Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda temsilcimiz Galatasaray'ın uefa Avrupaligi ikinci eleme turundaki rakibi Neftçi hakkında konuşacağız. Kardeş ülke Azerbaycan temsilcisi olan Neftçi ile tek maç üzerinden on yedi Eylül Perşembe günü oynayacak Galatasaray maçı. Müsabaka Azerbaycan başkenti Bakü'de seyircisiz oynanacaktır. Şimdi Neftçi hakkındaki bilgileri verelim. Geçtiğimiz sezonu Karabağ'ın arkasında ikinci sırada bitirdiler. Takımın dikkat çeken oyuncularına göz atalım. Monrose hücum hattında etkili oyuncuların en başında geliyor. Sağ, sol kanat ve forvet bölgelerinde oynayan oyuncu fiziği ve hızıyla ön plana çıkıyor. Son vuruşlarda yaptığı etkili şutlarla takımın en golcü oyuncuları arasında. Gol yollarında önemli bir silah olacaktır. Bir diğer etkili oyuncusu ise Mirabdulla Abbasev. Monrose gibi joker bir oyuncu. Kanatlarda ve forvette oynayabilen Azerbaycanlı futbolcu dikkat çeken oyuncular arasında yer alıyor. Son senelerde takımın gol yükünü çeken oyunculardan biri olan Bagali Dabo bu sene Apollon takımında forma giymektedir. Takım kaptanı ve ayrıca orta sahada oynayan Emin Makhmudov dikkat edilmesi gereken oyuncuların başında geliyor. Orta saha olmasına rağmen sıkça skora katkısı olan bir oyuncu. Ayağına çok iyi hakim olan futbolcu uzaktan etkili şutlar çekebiliyor. Takım arkadaşlarına asistler yapıyor. Maçın kaderini değiştirebilecek bir oyuncu. Ve takımın dikkat çeken diğer oyuncularından birisi ise sol bek mevkisinde oynayan Anton Krivosiuk. Zaman zaman stoper mevkisinde de oynayan oyuncu güçlü fiziğiyle dikkat çekmektedir. Duran toplarda gol şansı yüksek olan futbolcu uzun boylu olmasının avantajıyla ileri çıktığı anlarda Galatasaray'a zor anlar yaşatabilir. Elimden geldiğince sizlere Neftçi takımını tanıttım. Şimdi Galatasaray'ın nasıl bir oyun anlayışı ile oynayabileceğine bakalım. Öncelikle asla küçümsenmemesi gereken bir takım. Yakın zamanda yaşanan Östersund faciasından bakalım ders alabilmiş mi Sarı Kırmızılar? Tabii ki Galatasaray'ın favori olduğunu söyleyebiliriz. Galatasaray'ın oyunu daha kontrollü, topu çok fazla rakibe vermeden girdiği atakları sonuçlandırabilen bir oyun yapısı ile görürsek bu turu geçmesi mümkündür. Gol atmayı seven bir takım olan Neftçi eğer geriye düşerse gol atmak için arkada boşluklar verebilir ve Galatasaray'ın farka gitmesine sebep olur. Galatasaray uzun süre golü bulamazsa bu sefer Neftçi takımın direnci her geçen dakika artar. Bu Galatasaray'a sıkıntı anlar yaşatabilir. Orta saha takviyesi yapmadan müsabakaya çıkarsa Galatasaray işini adeta şansa bırakmış olur. Şu anda henüz orta saha transferi yapılmadı takımda ve muhtemelen on birlerde orta saha ikilisinin veya üçlüsünün ne olacağı da henüz belli değil. Eğer bir transfer olmazsa gerçekten Galatasaray sıkıntı yaşayabilir. Evet arkadaşlar, bu videom da böyleydi. Sizlere Neftçi takımını anlatmaya çalıştım. Umarım turu geçen taraf temsilcimiz Galatasaray olur. Ancak kardeş ülke Azerbaycan'a da buradan başarılar diliyoruz. Size iyi günler dilerim. Hoşça kalın.